Bunda iki kişi korona olmuş.
Her şey mükemmel olmak zorunda olmadı. Bir çattan herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. <laughs> Akşam sahurumuzu yaptık. Şimdi kalktım. Yeğenimi sağlık ocağına götüreceğim. Ablam çalıştığı için, eniştem çalışıyor. Doğal olarak bizde kalıyor, yani anneannesinde kalıyor yeğenim. Onu şimdi aşısı için sağlık ocağına götüreceğim. 4 yaş aşısı mı ne varmış? Yani ben de yeni duyuyorum bunu. Yeğenimin hemşiresi ablamı aramış. İşte 4 yaş aşısının yapılması gerektiğini falan söylemiş. Onu götüreceğim. Bir bakalım neymiş falan. <laughs> İlk defa duyuyorum 4 yaş aşısını. Neyse. Ondan sonra da bir markete uğrayacağız. Almam gereken birkaç parça şey var. Çünkü akşama iftara abimler falan geliyor. Hep birlikte olacağız inşallah. O yüzden bir tatlı yapmak istiyorum. Henüz daha karar vermedim ne yapacağımı ama bakacağım. Birlikte bir tatlı yaparız. Sonra bir salata yaparız. Dışarıda işim bittikten sonra eve geldiğimde eve bir toplarım üstten. Ondan sonra da mutfağa geçeriz artık. O halde hiç uzatmadan hemen çıkalım.
Dön bana doğru. Tamam. Maskeni de getir bakayım, maske. Ay. Senin kulaklarında eklemleri yok. Nasıl duracak bu maske burada? Anlamadım.
Ben karşıda park gördüm.
Yani ne yapmamı istiyorsun?
Bir şey yapmak istemiyorum.
Parka mı gidelim diyorsun?
Evet.
Gündür yağmur yağıyor. Bugün hava güzel değil mi?
Güzeldi bence.
Bence de güzel. Belki sağlık ocağında ve markette işimiz erken biterse seni birazcık parka götürebilirim. Bak şimdi o zaman anlaşalım seninle. Bu süre tutacağım ben. Bizim telefonumuz çaldığı zaman artık eve gideceğiz. Ağlamak falan yok ama, tamam mı?
Sağlık ocağı. Diğer ilaç alan yer var ya, o çocukların ilaç alan yeri.
Tamam canım, tamam.
Orada ilaç alabiliriz biz.
<laughs> İlaç almayacağız. Aşı yapacağız sana. İğne vuracak. Ay düşüyorduk az daha, geç. Geç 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 geç.
Aşıydı değil mi sizin?
Bak buymuş hemşire abla, gördün mü?
Fatma Nur'du değil mi?
Evet Fatma Nur.
Tamam, hoş geldiniz.
Bekleyelim biz şöyle.
Evet, bekleyin.
Gel canım.
Neden bekliyoruz?
İçeride hasta var çünkü. Şimdi burada senin bir kilona bakacaklar, boyuna bakacaklar. Sonra aşını yapacaklar. Ha.
Çık annesi.
Tamam şimdi. Teyzesi. 15.700 gram. <laughs>
Annem çok sevindi.
Evet, 15.700 gram.
Bizde de tartı var.
Evet, biliyorum.
Annesiyle konuştum da yarın yokum. O yüzden dedim hani çocuğun aşısı da yapılması gerekiyor. Eksik kalmasın.
Bu yapılacak aşı ateş yapar mı acaba?
Ha, onu söyleyeceğim. Şöyle, biz aşılardan sonra ateş olursa çocuğa ateş düşürücü verin. Kesin sana %100 yapar diyemem. Yapmaz da diyemem. Evde bakacaksınız. Ateş düşürücü, hani annesi birazcık galiba şey, hani böyle biraz evhamlı gibi.
Evhamlı. <laughs>
Gerek yok.
Ha, tamam.
Eve gidince bakacaksın. Eğer ateşi 38 gibi olursa, dereceniz var mı evde?
Var var, evde var.
Dereceyle falan önce o çocuğun halinden belli olur zaten.
Aynen oldu o zaman şey yaparız onu.
Tamam, olursa verin. Olmazsa hiç çocuğa boşu boşuna ağrı kesici hani vermeye gerek yok yani.
Aynen tamam o zaman.
Kolun acıdığı zaman, çok ağrın olursa kolunda anneni ya da teyzene söyle, tamam mı? Sana şurup içirsinler. Olur mu?
Tamam.
Tamam, zamanı zaten. Saymasını biliyor musun? 10'a kadar 1, 2, 3, 4. Biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam, şimdi ben sana say dediğim zaman saymaya başlayacağım. 10'a kadar sayınca bitince aşınız bitmiş olacak.
<laughs> Nasıldı? <laughs> Ağlamadın, tebrik ederim seni.
He?
<laughs>
Parka gittiğim diye anladım.
Parka gideceksin değil mi, ağlamadın? Tamam sen.
Sen bununla ne yapacaksın? Kek mi yapacaksın?
Tatlı yapacağım akşam için. Ama bize beyaz lazım Fatma Nurcuğum, onu bırak. Bunu taşı benim için, olur mu?
Tamam, bu hep beyaz mı?
Krem şanti olmuş 10 lira, biliyor musun Fatma Nur?
Ya.
Evet. Başka ne lazım bize? Süt lazım. Yürü süt. Süt, süt, süt.
Evet, süt lazım.
Ha bak şurada galiba.
İşte süt.
Evet, burada bir süt var. Şimdi bize bir tane yarım yağlı. Maşallah bunlar da 8,5 olmuş.
Nereye?
Sen ne istersin? Sana bir tane çikolata alalım mı?
Olur.
Şu Kinder'den alalım mı?
Hangi?
Şundan.
Yok yok, ben ayırmış çikolata.
Ne, ayılı mı?
Evet.
Ha, ondan burada bulabilir miyiz bilmiyorum Fatma Nur. Hadi elle, ben senin elini temizlerim. Bak çok tatlı değil mi?
Evet. Oradan alırsan kedi kaçmaz.
Hadi gel gidelim artık, korkmasın gel. Şuradan şuradan geç. Hadi çıkar ayakkabılarını.
Ay.
Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde revanimizi yapacağız. Haşhaşlı revani yapmaya karar verdim. Yeğenim var burada. Tamam dur. Şimdi 3 tane yumurtayla başlıyoruz işe. 3 tane yumurta kıracağım. Mutfağımız karanlık olduğu için salonda yapma kararı aldım. Yani gündüz vakti bir ışık açıyoruz oraya ama video için yeterli bir ışık değil yine de. 1. Sen saymak ister misin?
1, 2 ve 3.
Aferin. 3 tane yumurtamızı kırdık. Sonra bir su bardağı toz şeker. Toz şekerimiz şurada.
Ben verecektim.
Sen bunu oraya bırakabilirsin canım.
Tamam.
Şimdi bir tanesini... Oh, tuz getirmişim.
Tuz mu getirmişsin?
<laughs> Evet.
Neden önce şeker getirmiştin?
Şimdi ilk başta evi temizleyecektim ama dedim ki önce tatlı yapayım salonda. Ondan sonra makine çekerim her yere. Al canım, onu yerine koy. Bir su bardağı da toz şeker. Şimdi bunları bir güzel çırpacağız. Şimdi ben bunu 2 dakika çırpıp geliyorum. Şimdi çırptım. Şimdi bana gerekli olan malzemeler: bir su bardağı süt. Sonra bir su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı süt. Ardından bir su bardağı sıvı yağ. Ama irmik verir misin canım oradan? İrmik.
İmrik nedir?
Ne?
O mu İmrik?
Ha, <laughs> irmik değil, irmik.
He?
Şu canım şu.
Bakmış ki.
Değil mi? Çok iyi, ufacık tanecikleri var.
Hı hı.
Bir su bardağı irmik. Bir su bardağı un.
Öyle.
O kadar değil, dur ben onu oradan alacağım, bekle. Sen az kaç şöyle.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. 1 su bardağı dolusu un. Şimdi haşhaş alabilir miyim canım? Haşhaş.
Haşhaş ne?
Şu.
Şu.
Evet. Şimdi yarım su bardağı kadar da haşhaş lazım bize. Şimdi akşam her yere dağılacak. Aa, niye bu kadar çok fazla doldurdum? Neyse. Birazcık dipte bırakacağım. Yarım su bardağı kadar da mavi haşhaş.
Aa, açtın mı?
Açtım da. Aslında üzerine süs yapmak için bırakacağım. Son olarak bunları kullanacağız. Şimdi bir paket şekerli vanilin.
Şekerli vanilya ne?
Evet, bu tat veriyor. Vanilya tadı. Şekerli vanilimizi kattık. Aa! Aa! Bugün video çekiyorum diye elim ayağım hepsi birbirine girdi. Neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Neyse, bir paket kabartma tozu. Biraz daha kabarsın diye ben karbonat da katacağım ufacık bir şey. Şimdi hepsi boşalıyormuş. Önce elime dökeyim. <gasps> Şaka mı bu?
O neymiş?
Neyse arkadaşlar. Bir tutam karbonat.
O neymiş?
Karbonat da canım yani mahvetti beni ya. Şimdi bunların hepsini çırpacağız.
Sıvatlar geldi.
Bu kim?
Sen şimdi hastayım ya.
Aşı mı? Ben aşçı oldum sandım.
Aşı olmadım. Aşı oldum.
Niye?
Çünkü hasta olduğum için.
Hayır, hasta olduğun için değil. Bu yaşının gerektirdiği bir durum. Arkadaşlar borcamımızı alıyoruz. Üzerine birazcık yağ gezdiriyorum şu şekilde. Ardından yağımızı bu şekilde borcamın her tarafına yayacak şekilde yağımı sürüp gezdiriyorum. Hazırlamış olduğum harcı borcamın içerisine boşaltıyorum.
Şalt şalt.
Artık 180 derece fırında 25-30 dakika. Ara ara kontrol edeceğim. Bazen 30 dakika kadar çıkıyor. Siz kontrol ederek bunu şey yapın. Evet arkadaşlar, sıra geldi krem şanti yapmaya. Bunu yapıp dolaba atacağım. Birazcık dolapta dursun diye. Arkadaşlar aslında şey istiyorum. Ne zaman ailemiz toplansa ben hep bu tatlı yapıyorum. Haşhaşlı revaniyi. Aslında gönül isterdi ki bir trileçe yapayım, cheesecake yapayım falan ama hem çok uğraştırıyor hem de hani böyle özel günlerde risk atmamak gerekir. Ne demiş atalarımız? Bildiğinden şaşma.
Ben de bildiğimi okumak istedim. Revani çok sık yaptığım için elim alışmış yani. Ama işte ne bileyim hani olmayabilirdi yani. Trileçeli bir ketek denedim. O zaman da güzel olmuştu. Ama işte risk atmak istemedim açıkçası. Cheesecake için de yani 2 tane krema gidiyor. Krema olmuş 11-12 lira. İki paketin hepsini mi yapsak? İki paketin hepsini yapalım. Şimdi krem şantiyi açıyoruz. Fatma, dökmek ister misin?
Hı?
Dökmek ister misin içine?
Olur.
Hadi gel. Teyzen her zamanki gibi yine yanlış açtı ama. Şöyle tut buradan.
Tuttum.
Boşalt. Ters çevir şöyle. Aferin sana. Boşalt, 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 boşalt. Aferin. Bu krem şanti canım. Toz duman kattık bak, görüyor musun? Salon duman altı.
Hı? Bu ne?
O da krem şanti. Bunu düzgün açarsan bunu tam düzgün dökebilirsin. Bakalım teyze düzgün açabilecek mi?
Açabiliyorsun değil mi düzgün? Ben hepsini kendim dökeceğim.
Tamam, dökebilirsin. Şu alttan tut böyle çevir, tamam mı? Bak şuradan tut ha, böyle çevir. Şuraya doğru çevir.
Sen tutma.
Tamam, bıraktım. Aferin sana. Şimdi ne kadar ay. <laughs> Bir bardak da süt lazımmış. Şunu şunun içine katayım.
Ben dökebilir miyim?
Tamam, ben doldurayım, sen dök. Olur mu?
Tamam. Olur. Sen tutma.
Tamam. Bak yavaş yapalım, tamam mı ablacığım?
Ben bardağa dökeceğim. Tamam.
Yavaş. Aferin sana. Tamam.
Güzel.
Şimdi gel bir öpeyim. Teşekkür ederim. Şimdi bunu çırpalım. Tamamdır. Şimdi bunu buzdolabına atacağım. Kekim piştikten sonra bir de şerbetini dökeceğim üstüne. İlk sıcaklıkları attıktan sonra artık krem şanti üzerine dökeceğim. Arkadaşlar 3 su bardağı suyun içerisine 2 su bardağı toz şeker katıyorum. Bu da onun şerbeti. Bunu ocakta işte karıştıracağım. Kaynadıktan sonra birkaç damla limon katabilirsiniz içerisine. Ondan sonra işte fırından kekiniz çıktıktan sonra ilk sıcağını attığında bir de bu şerbet de birazcık ılıklaşmış olması lazım. Çok sıcak olmaması lazım. Döküyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Sonra krem şanti üstüne döküyorsunuz. Ben o aşamaları size gösteririm zaten.
Sen.
Fatmacığım ıslak ama ablacığım.
Ablacığım ne ya?
Teyzeciğim mi demeliydim?
Evet.
Tamam teyzeciğim. Ben onun ablasıyım.
Kardeşinsin. Nerede senin kardeşin değil mi?
Yurttakiler benim arkadaşım.
Kardeşin.
<laughs> Fatma Nur ve akraba ilişkileri.
Kardeşim demek seni seviyorum demektir.
Arkadaşlar tatlıyı fırından çıkarttım. Böyle çatal yardımıyla deldim. İlk sıcaklığını da attı. Yani biraz sıcak hala ama ilk sıcaklığını attı. Şimdi üstüne şerbetini dökeceğim. Evet, parkeleri sileceğim. Sonra parka gidebiliriz artık. Tamam, bütün kekimiz ıslandı diye ümit ediyorum. Evet, parka geldik arkadaşlar. Şu an tam siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Hadi gel seni salıncağa bindireyim canım. Evet, başka bir parka geldik arkadaşlar. O park pek sarmadı hanımefendiyi. Küçükten mi kayacaksın?
Evet.
Hadi gel. Aferin. Hadi git bir de yeşilden kay. Bir de yeşilden kay. Arkadaşlar saat 7. Tatlımın şimdi krem şantisini dökeceğim üzerine. Ateşmiş. Böyle üzerine atıyorum. Sonra bunları yayacağım. Evet arkadaşlar, krem şantimizi de bir güzel yaydık. Ah, geldiler. Geldiler. Aa, bu Fatma'nın değil miydi?
O Fatma'nın.
Yemiyor, yemiyor. Fatma yemiyor.
Gel gel, benim yanıma bırak, Fatma da yiyecek.
Ekmek vereyim mi?
Hı?
Evet, ekmek var var.
Tamam, bırak hemen bırak.
Ben de. Benim yok.
Tamamdır tamamdır. İyiyim.
Benim yemeğim yok ki.
Hadi sen de gel. Bir şey yok.
Tabağı.
Arkadaşlar şu an dağınıklığına bakın lütfen. <laughs> Kurdish problems. Evet arkadaşlar, ufaktan gün sonuna geldik. Orucumuzu açtık, yemekler yendi, mutfak toplandı. Sırada çay saati var. Çaylarımı demledim. Çaylarımı yalnız. <laughs> Çayımı demledim. Şimdi tatlılarımı doldurup birlikte çayımızı içeceğiz. Yengem Neşeli Günleri açtı. Kendi flash belleğinden televizyona yansıtıp onları izleyeceğiz. Videoyu burada kapatıyorum. Bir diğerki videolar görüşünceye dek hoşça kalın.